Virtually an all-German crowd in Brussels.
Brüksel tamamen Alman taraftarlarla dolup taşıyordu. Batı Almanlar stadyumu ele geçirmişti.
The West Germans took it over. One of the most one-sided tips.
Bu Avrupa şampiyonlardan biriydi.
Germany were always too good.
Almanlar her zaman çok iyiydi. yirmi yedinci dakikada Beckenbauer harika bir şekilde geliyor.
Seven minutes, Beckenbauer's glorious run.
Yine Netzer.
Kramer's shot saved brilliantly by Rudakov, and Gerd Müller poked it home.
Kramers'in güzel şutu Rudakov tarafından çıkarılıyor ama Gerd Müller topu tamamlayan isim oluyor.
Rudakov was having the game of his life in the final.
Rudakov finalde hayatının maçını çıkarıyordu.
Standing players for West Germany battled it out for man of the match were Netzer and Beckenbauer.
Alman takımından Netzer ve Beckenbauer maçın oyuncuları olarak öne çıktı. Maier de hiç fena sayılmazdı.
Previous games, West Germany had folded.
Almanların baskısı devam etti ve amaçlarına ulaşmakta zorlanmadılar.
Fitness levels dropping after half-time.
Bu defa hata yapmayacaklardı.
No mistake here, though. Seven minutes into the second half, Wimmer's goal, two nil.
İkinci yarının yedinci dakikasında Wimmer'in golü geldi. iki sıfır.
Kremers and Schwarzenbeck again, and Müller with a fine goal.
Kramers'ten Schwarzenbeck'e giden top Müller'in önüne düştü. Ve o da affetmedi.
three nil.
üç sıfır.
Game was surely over. Did come close to making it three one.
Khurtsilava durumu üç bire getirmeye çok yaklaştı.
Sepp Maier was beaten then.
Ama direkt Maier'den önce davrandı. Khurtsilava'nın vuruşu bu kez Maier tarafından önleniyordu.
This time stopped by Maier. The shot.
Kremers vuruşu yapan isim oldu.
Rudakov with another good save.
Rudakov bir kez daha başarıyla kurtardı.
Europe's outstanding side won this European Championship.
Avrupa'nın en gözde takımı bu şampiyonadan galip ayrıldı.
Europe's outstanding player had scored twice in the final.
Tabii Avrupa'nın en gözde futbolcusu da finalde iki gol attı.
Ich weiß, aber wir haben in, der, in dem Jahr haben wir wirklich eine gute Mannschaft gehabt. Und da hat die